Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Bu açılımda aklınızdaki kişinin sizinle ilgili ya da ilişkinizle ilgili herhangi bir pişmanlığı olmuş mu birlikte buna bakacağız. Siz şimdiden kartlarınıza odaklanın ve seçiminizi yapın isterseniz. Videoyu da durdurup odaklanabilirsiniz. Genel bir açılım olduğunu unutmayın yalnız. Sizin seçtiğiniz dışındaki herhangi bir desteğiyle uyumlanma şansınız mümkündür ya da tamamen tek bir desteğiyle uyumlanamayabilirsiniz. Ben hemen çok da lafı uzatmadan birinci destemle başlayayım. 2 ve 3'ü kenara almak istiyorum. Bakalım birinci destemizde kartlar bize hangi mesajları verecek? Bu kişi pişmanlık duyuyor mu ya da pişmanlık duyacak bir karaktere sahip mi? Tabii bunu da göreceğiz. Kupa Prensi üstüne erginlik geldi ki bu çok yani cuk oturan kartlar aslında. Çünkü prens henüz olgunlaşmamış bir enerjidir. Biraz çocuk gibidir. Böyle anlık hareket eder. Şimdi benim burada gördüğüm arkadaşlar, bu kişi keyfine çok düşkün bir insan. Rahatına çok düşkün. Ya da benliğine, kendisine çok düşkün biri. Karşı taraftan ziyade öncelikle kendi huzurunu, kendi mutluluğunu düşündüğünü görüyoruz burada. Çok atılgan birisi ve hep anlık hareket ettiğini görüyoruz. Özellikle Kupa Prensi ve tabii ki Değnek Şövalyesi'yle. Değnek Şövalyesi anlık arzulardır, heyecanlardır, ateşlidir. Çok hızlı hareket eder. Bir anda birinin hayatına girip sonradan hemen uzaklaşabilecek bir potansiyele sahiptir. Kupa üçlüsü kartıyla bu kişinin ilişki yaşamayı sevdiğini, yeni kişileri tanımayı sevdiğini, <clears throat> sosyalleşmeyi sevdiğini görüyoruz aslında. Ve Kupa dokuzlusuyla birlikte de çok keyfine düşkün, hep alma taraftarı olan bir karakter. Yani oturduğum yerde durayım, ben her şeye sahip olayım, istediğim her şey benim elime ulaşsın. Ben ne istiyorsam o bana gelsin rahatlığında olan bir şahıs. Biriyle bir ilişki yaşamak istiyorsa ona adım atar fakat çok da çabalayacak değildir aslında. Yani elde etmek için belki biraz uğraşır fakat çok irdelemez. Bir yerden sonra ya senle mi uğraşacağım der, vazgeçer. Ya da bir ilişkiye girdiğinde bir ilgi duyar ama o gerçek bir sevgi mi, gerçek bir ilgi mi ya da ileriye dönük düşünüyor muyum şeklinde sorgulamaz. Sadece bir şeyler yaşar, heyecanı tadar, arzularını tattıktan sonra bu ilişkiden uzaklaşır. Yani çok ani ilişki yaşama durumu var. Mevcut durumda bu kişinin kafasının rahat olduğunu ve çok böyle pişmanlıktı, Ya da işte hata yaptım mı yapmadım mı bunu sorgulamaktı gibi bir şeyler görmüyorum bu kişide. Şimdi şöyle bir şey de var burada. Tabii hepiniz için farklı olabileceği için ben kartları genel olarak bana hangi mesajları veriyorsa hepsini size aktarmaya çalışıyorum. Burada bu kişi sizinle bu mutluluğu, huzuru yaşamış da olabilir. Yani ona karşı hep verici olmuş olabilirsiniz ve buradaki kupa dokuzlusu kartı kişinin zaten karakteri olduğu gibi belki de sizin ona çok fazla verici olduğunuz, onu çok tatmin ettiğiniz, ona her şeyi sunduğunuz anlamına da geliyor olabilir. Yani ben seninle her mutluluğu yaşıyordum. Bir de kupa üçlüsü kartıyla bir de burada şövalye ve prensin olması, özellikle şövalye adım atmaktır. Kupa üçlüsü bir araya gelmektir. Şunu hissediyorum. Bu kişiye çok fazla verici olmakla birlikte belki de çok fazla böyle gelgitli bir ilişkiniz de olmuş olabilir. İşte bir an gelmiştir, sonra uzaklaşmıştır, kopuş olmuştur, sonra yine gelmiştir. Kiminiz için bu kişiyi zaten siz her halükarda tekrar tekrar kabul ediyor olabilirsiniz. Ya da öyle ego sahiptir ve kendine güveni vardır ki ben zaten ona adım atsam da beni kabul eder rahatlığı da olabilir bu kişide bakın. Hepiniz için farklıdır bu durum. Fakat burada genel itibariyle benim kafam rahat, ben zaten istediğimi elde ederim. Ben seninle olmasam bile ben istediğim mutluluğu, huzuru ya da sevgiyi ya da ilgiyi bir başkasından da bulabilirim rahatlığı var bu kişide. Ve bu da erginliğinden kaynaklı aslında. Olgun düşünmüyor. Hata yapıyor muyum, yapmıyor muyum, kaybeden taraf olur muyum diye bir düşüncesi yok. Asla o kaybetmeyeceğini düşünüyor. Hep sahip olacak o istediğine. Düşüncesi bu şekilde. Atılım. Bakın atılım, hareket, heyecan, değnek şövalyesiyle yine uyumlandı. Yani zaten şöyle söyleyeyim. Ayrıca yaratıcı da var burada. Yaratıcı işte istediği neyse onu elde etmek için uğraşabilir ya da işte olumsuz bir durum varsa bunu hayatından çıkarmak için her şeyi yapacaktır. Biraz daha aslında pozitif baktığını görüyorum ben bu kişinin olgulara. Yani ortada negatif bir durum varsa bile bunu görmezden gelebilir. Yani özellikle kendiyle ilgili bir şeyse bu, bunu görmezden gelip yaratıcılığını bu anlamda kullanıp ergin bir şekilde, olgunlaşmamış bir şekilde tavırlar sergileyip onun için olumsuz olan o durumdan uzaklaşacaktır. Kendi hatasını vesaire düzeltmeyecektir. Genel itibariyle içsel ya da dışsal, yani bilinçaltı kartlarımda da ve klasik tarot kartımda da gördüğüm şey şu ki ben elde etme odaklı bir insanım. Ben heyecan, arzular peşinde koşan biriyim. Ben yenilikleri seviyorum. Yeni ortamlar, yeni ilişkiler, ilişki yaşamayı seviyorum. Özellikle ilgi görmeyi çok seviyor. Bu bağlamda zaten mevcutta hayatımı güzel bir şekilde yaşıyorum ve herhangi bir pişmanlık duymuyorum. Yani benim için her şey çok yolunda.
Yine söylüyorum, kiminiz için bu kişiyi tekrar tekrar kabul ediyor olabilirsiniz. Bakın belki bu rahatlığı ona siz vermiş bile olabilirsiniz. Ve o yüzden belki de pişmanlık hissetmiyor olabilir. Yani karakteri dışındaki olaylardan bahsediyorum. Ben zaten almak istediğimi alıyorum. O bana kapılarını hep açıyor da diyor olabilir. Ya da bir şekilde sizi kafalıyor olabilir. Belki de ona tamamıyla sırt çevirmiyorsunuzdur mesela. O yüzden tam anlamıyla belki de pişmanlık hissetme ihtiyacı duymuyordur ama benim gördüğüm genel olarak zaten karakterinden kaynaklı da böyle bir durum var. Yani ben burada pişmanlık aslında görmüyorum kısacası. Sorumuzun özü, özeti bu. Pişmanlık gibi bir durum görmüyorum. Ne yaşayabilirim? Daha neler yaşayabilirim? Ne gibi güzellikler tadabilirim? Nasıl heyecanların peşinde koşarım? Bunun peşinde aslında. Hep bir yenilik, hep bir heyecan arayışında, hep bir bunun düşüncesi ve telaşı var kendisinde. Hatta mevcutta birçok ilişki içinde olabilir. Ya da çok fazla ilişkiden ilişkiye atlıyordur veyahut aynı anda birçok kişiyle flört ediyordur vesaire. Kafam rahat diyor açıkçası arkadaşlar ama çok ergin bir karakter, onu söyleyeyim. Yaşı ne olursa olsun davranış, adım ve düşünce tarzından kaynaklı söylüyorum bunu. Çok ergince davranıyor bu kişi. Birinci desteği seçenler, yorumlarda buluşalım lütfen. Eğer ki size fayda sağladığını düşünüyorsanız beğenip abone olarak alma verme dengesini sağlayabilir ve bana böylelikle teşekkür etmiş olursunuz. Ben de size şimdiden teşekkür ediyorum. Ben ikinci desteme geçiyorum. Dilerseniz ikinci desteği de dinleyip ondan da faydalanabilirsiniz. Eğer ki bu desteğiyle tamamen uyumlanmadığınızı düşünüyorsanız. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz, haliniz, vaktiniz yerindedir. Şimdi bakalım aklınızdaki kişinin herhangi bir pişmanlığı var mı size dair ya da ilişkinizle alakalı? Genel bir açılım olduğunu unutmayın. Tamamen uyumlanabilme ya da yarı yarıya uyumlanma gibi bir şans mümkündür. Eğer ki uyumlanamazsanız diğer desteleri dinleyin. Eğer ki hiçbiriyle uyumlanamadığınızı düşünüyorsanız farklı videolarımı dinleyebilirsiniz. Çünkü genel bir açılım olacak ve burada olumlu olumsuz her şeyi duyacaksınız. Bilginiz olsun. Yani neden <laughs> olumsuz demeyin. Ne var ne yok söyleyeceğim. Bilinçaltı destelerimden de kartlar seçmiştim. Şimdi bakalım. Arkadaşlar öncelikle burada bana değnek kraliçesini verdi. Eğer ki bizi izleyenler kadınlarsa kendilerine yorsunlar bu kraliçeyi, değillerse Aklınızdaki kişi de olabilir bu karakter. Şimdi bana değnek kraliçesini çok böyle kendini bilen, her şeyi farkında olan, olgun bir karakter olarak veriyor aslında. Burada özellikle kadın tarafında daha çok böyle farkındalığı olan, kendine güveni olan, böyle konuşmayı iyi beceren, ne söyleyeceğini, nerede ne konuşacağını iyi bilen, çok böyle geri planda durmayan, aslında biraz daha atılgan olan bir taraf olarak veriyor. Ve siz şu an beni dinleyen arkadaşım, aklınızdaki kişiyle çok fazla tartışma, çatışma yaşamışsınız aslında. Çok fazla çatışma olmuş. Tabii bu olgun dediğim karakter de karşı tarafta olabilir ama ben daha çok sizin böyle olduğunuzu düşünüyorum. Hali hazırda şu anda zaten iletişiminiz yok muhtemelen. Hatta iletişimin yokluktan ziyade zaten çok tartışma ve çatışma haliyle çok belki sert bir şekilde bu ilişkiyi sonlandırmış dahi olabilirsiniz. Belki de bu sonlandırmayı bile siz yapmış olabilirsiniz. Yani tamamen noktalamış olabilirsiniz. Yeter artık demiş olabilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişinin pişmanlığı var mı? Aslında zihninde bir karmaşa var burada. Yani pişmanlık var ama hani deliler gibi, yani köpekler gibi demek istemediğim için deliler gibi diyorum. Çok pişmanım, ölüyorum pişmanlıktan diyemem. Fakat evet, pişmanlık var mı? Var. Bir de şöyle bir şey var benim gördüğüm ve hissettiğim kadarıyla. Şimdi dedim ya, bu ilişkiyi siz sonlandırmış olabilirsiniz ya da artık kabul etmiyorum bu durumu, seni bu şekilde kabul etmiyorum demiş olabilirsiniz. Belki sınır çizdiniz bu kişiye ve bu sınır çizildikten sonra ya beni artık işte kabul etmiyor, artık bir şeyler bitti tarzında bir korku bürümüş olabilir onu ve bundan kaynaklı zihnen bir karmaşa hali yaşıyor olabilir. Kendi içinde de bir karmaşa var, insanlarla da bir çatışması var. Mevcut halinde hem sizinle hem de çevreyle aslında uyumlanamama durumu var. Şu an hayatında sorunları, problemleri olabilir ama ben bu kişinin sizi düşündüğünü görüyorum. Birçok şeyi düşünüyor. Sizinle ilgili birçok şeyi düşünüyor ve ben aslında bu kişinin içsel olarak bilinç altında yeni yollar aradığını görüyorum. Belki size gelmek istiyor, belki bir şeyleri düzeltmek istiyor, belki kendiyle ilgili olumsuzlukları düşünüyor. Varoluş, yani bir yenilenme ihtiyacı var bu kişide aslında. Dediğim gibi ya kendiyle ilgili olumsuzlukları düzeltme isteğinden kaynaklı ya da sizinle ilgili olumsuzlukları, ama genel olarak olumsuz, negatif olguları bir toparlama ihtiyacı hissediyor. Bir şeyler evet son bulmuş, belki duygular da körelmiş olabilir. Burada çok fazla duygu da görmüyorum açıkçası ama Bu kişinin bir yorgunluk yaşadığını, bir mutsuzluk yaşadığını, zihninde karmaşa olduğunu, çok fazla düşünüp bir şeyleri sorguladığını, mevcut hayatında da belki ilişkilerde, insanlarla olan ilişkilerinde sıkıntı yaşadığını görüyorum ve pişmanlık var. Şimdi şöyle bir şey var. Sizinle ilgili hani bir olgun düşünce hali gördüm dedim ya. Belki çok vericiydiniz, çok onu desteklediniz. Her anlamda belki ona destek oldunuz ve artık o sizin desteğinizden de yoksun kalmış olabilir ve bundan kaynaklı bir eksiklik hissediyor olabilir. Belki onu her anlamda destekliyordunuz ve bu desteği kaybetti. Ondan kaynaklı da sıkıntı yaşıyor olabilir. Büyücü kartı farkındalıktır. Bu kişi farkındalığa erişiyor aslında. Bu da nedir? Ben nerede hata yaptım? Ben neyi yanlış yaptım? Ben neyi kaybettim? Ben neye sahip çıkmadım gibi gibi. Yani bu kişi kendi zihninde sizinle ilgili neleri kaybettiğini, neleri geri plana attığını, sizin tarafınızdan ona neyin iyi geldiğini, her şeyi aslında düşünüyor ve bu bağlamda kaybettiklerini düşünerek, elinde tutamadıklarını düşünerek aslında bir pişmanlık hissettiğini de söyleyebilirim. Burada bir pişmanlık durumu var. Yalnız yine söylüyorum, bu kişinin kendi içinde de hem kendiyle hem sizinle hem çevreyle bir çatışma hali de mümkün. Yani belki düşüncelerini, hissettiklerini kendine bile şey yapıyor, inkar ediyor olabilir ya da dışarıya göstermek istemiyor olabilir ama ben burada yeni vizyonla birlikte bir ihtimal kiminiz için belki bir adım atma isteği doğabilir diyorum. Yani burada belki bir sıfırdan başlama isteği olacaktır. Kiminiz için böyle bir şey de mümkündür. Ama şunu söyleyeyim, özellikle beni dinleyenler, eğer ki siz bu kişiyi saf dışı bıraktıysanız ve artık ben istemiyorum diyorsanız biraz da sizin geri plana çekilmeniz, sizin kestirip atmanız ve artık alttan almamanızla birlikte, bu kopuşla birlikte bir şeyler dank etmiş diyebilirim. Yani sizin tavrınız da bu noktada çok önemli aslında. İkinci desteği seçenler çok açık ve netti, aktı gitti. Umarım size fayda sağlar, umarım yol gösterir. Yorumlarda buluşalım lütfen. Eğer ki alma verme dengesini sağlamak ve bana teşekkür etmek isterseniz beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben üçüncü desteme geçiyorum. İsterseniz üçüncü desteği de dinleyip o desteden de faydalanabilirsiniz. Tamamen bu desteğiyle uyumlanmadığınızı düşünüyorsanız ya da birinci desteği de dinleyebilirsiniz eğer dinlemediyseniz. Bakalım üçüncü destem bana hangi mesajları verecek? Merhabalar, üçüncü desteği seçen arkadaşlarım, hoş geldiniz tekrardan. Umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır. Şimdi birlikte aklınızdaki kişinin pişmanlıkları var mı? Herhangi bir konuda pişman mı ya da pişmanlık duyabilecek bir karakter mi? En azından buna bakacağız birlikte. Kartlar bize ne mesajlar verecek? Genel bir açılım olduğunu unutmayın lütfen. Tamamen uyumlanamama gibi bir durum olabilir. O zaman diğer destelerimi dinleyin ya da bu videodan hiçbir şey alamıyorsanız başka videolarımı dinleyebilirsiniz. Genel açılımlarda tamamen uyumlanma mümkün olmayabiliyor. Bu çok normaldir.
Ve olumsuz ne varsa, olumlu olumsuz her şeyi burada duyacaksınız. Bilginiz olsun. Aranızda bir güven problemi var ve kılıç üçlüsünün üstüne geldi. Politika, bir takım yalanlar söylenmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle, bu destede bir taraf, tabii muhtemelen çoğunuz için aklınızdaki kişi ya sizinleyken aynı zamanda ekstra bir ilişkisi vardı, yani flörtleri vesaire, ya da burada tılsım onlusu bize bu kişinin evli olabileceğini söyler. Ya sizinle evli ya da evliydi ve ekstra ilişkiler içerisine girdi, ya da kendisi zaten evliydi, o sıra sizi tanıdı. Veya uzun bir ilişkiniz de olabilir. O ilişki içerisinde de bu aldatma mevzusu olabilir. Yani lafın özü, bu ilişkide bir üçlü ilişki, bir yasak aşk, bir aldatma, güven sarsılması durumu var. Bu kişi size sözler vermiş, vaatler vermiş. Fakat bunları tutmamış, bunu görüyorum. Aslında sizinleyken o aile sıcaklığını, o aile bütünlüğünü ya da nasıl diyeyim, mesela salıverme. Sizinleyken belki de bir şeyler düşünmesine gerek yoktu. Belki de mutluydu, huzurluydu, siz onu destekliyordunuz, siz ona her şeyi sunuyordunuz, sevginizi vesaire. Fakat bu ilişkide kesinlikle bir yalan var. Politika, yani gerçek yüzünü gizleme. İşte burada görüyorsunuz, yani yılan, işte kendini düşünme, kendi çıkarını düşünme, yalanlar söyleme gibi bir mevzu var burada. Şimdi pişmanlık var mı ya gelecek olursak? Bu kişinin böyle derinden bir pişmanlığı aslında yok ama burada kılıç dörtlüsüyle birlikte bu kart bize şunu söylüyor. Bu kişi belki geceleri uyuduğunda, belki yalnız kaldığında, o an hayatında kimse yokken ya da hayatında olumsuz şeyler olduğunda, atıyorum gerçek sevgiyi bulamadığında veya gerçekten sizin gibi samimiyeti, yakınlığı, güveni ya da işte o rahatlığı, konfor alanını ona birileri sunmadığı zaman, o zaman işte aslında sizi düşünüyor. Yani burada aslında sizinle olan o bağı, o aile sıcaklığını, o güven ortamını ya da o gerçek sevgiyi özlediğini görüyoruz. O hali, o durumu düşündüğünü görüyoruz. Bu da bizi pişmanlığa yönlendiriyor aslında. Yani çok derinden bir pişmanlık olmasa bile pişmanlığı var. Neden derinden değil diyorum? Çünkü burada hala kendi çıkarını da düşünen bir insan var. Bu da bize şunu gösteriyor aslında. Belki bir yandan sizin hayatınızda olmanızı, bir yandan da diğer kişinin ya da o hani flörtü seven, üçlü ilişki yaşamayı seven yanının da devam etmesini istiyor olabilir. Yani hem sen kal hayatımda, seninle olayım ama bir yandan da diğer hayatımı da bırakmayayım kafasında olabilir. Bundan kaynaklı derinden bir pişmanlık var diyemiyorum aslında. Biraz böyle Bu konuyu netleştirmek için bireysel açılım gerekiyor. O yüzden kiminiz için yani belki gerçekten çok pişman olabilir ama benim burada gördüğüm hala böyle bir şeyleri gizleme isteği var. O yüzden bu benim ilgimi çekti, dikkatimi çekti. Bir yandan da salı vermeye çalışıyor. Yani salı vermek nedir? Düşüncelerini, pişmanlığını, sizinle ilgili durumları, olumsuz yaptığı ne varsa bunları, yani salı vereyim, düşünmeyeyim, hani bırakayım bir kenarda kalsın deme durumu da var. Aslında biraz görmezden gelmek istiyor hatalarını, yanlışlarını. Mesela sizinle mutluydu ve dışarıda evet belki birçok ilişkisi var, belki ekstra bir ilişkisi var vesaire. Baktığınızda belki hayatını çok güzel yaşıyor gibi görünüyor da olabilir ama aslında kendisi istediğini bulamıyor ve istediğini bulamadığı için işte burada yalnız kaldığı anda ya da herhangi bir zaman diliminde o zaman sizi düşünüyor işte. Böyle bir mevzu var. Burada ama güven kırılmış, verilen sözler tutulmamış. Ve bütün bunları farkında aslında ve kendisi de bütün bunları düşünüyor aslına bakacak olursak. Şu an mevcut durumda da üçüncü şahısla ya da şahıslarla görüşüyor olabilir. Muhtemelen bunu yapıyor. Yani hala o hayatı sürdürüyor, muhtemelen devam ettiriyor ama bundan da kopamıyor herhalde anladığım kadarıyla. Yani belki karakterine nakşolmuş ya da bu hayatı yaşamayı seviyor olabilir. Ne kadar çok ona olumsuzluk getirirse getirsin. Yani şu politik durumdan, şu hani maske takma, bu yalan, bu kendi çıkarını ya da kendi istediğini yapma halinden uzaklaşamadığını da görüyoruz aslında. Bir yandan da güven ortamı istiyor, güvenebileceği bir kişi istiyor hayatına, rahat edebileceği. Ama şimdi kendi davranışlarından kaynaklı bunu da sağlayamıyor. Böyle de bir durum var. Yani aslında gelecek olursak lafın özüne, güvenmek istiyor, sevilmek, sevmek istiyor, böyle düzgün bir ilişki yaşamak istiyor ama bunu yapmadığını görüyoruz ve mevcut hayatında sizi düşündüğünü görüyorum ben burada. Belki hatta sizi gözlüyor olabilir, izliyor olabilir, takip ediyor olabilir. <clears throat> Evet. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz bunu mesela merak ediyor olabilir. Diğer destelere seçmemiştim ama bu desteğe bir ekstra bir kart seçmek istiyorum ben. Belki haksızlık gibi <laughs> gelecek aslında, bunu da düşündüm bir yandan ama bir içime böyle bir dürtü oluştu. Ekstra kart seçeceğim kişinin ne düşündüğüyle ilgili.
Ekstra bir kart dedim ama 3 tane seçtim. <laughs> Şimdi bunu neden seçtim? Burada ben şu şeyi gördüm ya, izlemeyi. Yani burada bana sanki adım olacakmış gibi verdi ve ben bunu aslında kendi içimde onaylamak istedim. Ben burada bu kişinin sorunları, yani şöyle söyleyeyim. Kader çarkı aslında karmadır. Yani size sıkıntı yaşattıysa ve sizden bu şekilde uzaklaştıysa kendisi de mesela aldattı mı kendisi aldatılacak ya da aldattı mı işte ilişkide sıkıntılar mı yaşattı? Kendi ilişkilerinde, ilişki ağlarında sıkıntılar yaşayacak. Önüne kendi kendine engeller çıkaracak. Birincisi ya karma yaşayacak ve sizin değerinizi anlayacak ve size bir adım atacak bu kişi. Yalnız bu adım biraz böyle sert olabilir. Ya ani olacaktır ya da işte böyle biraz sanki bak senin yüzünden oldu bunlar gibi belki sizle çatışabilir biraz. Ya da kiminiz için de kader çarkı bu kişinin tekrar size gelebileceğini söyler. Yani bu kişiyle tekrar bir akış içine girebilirsiniz. Tekrar hayatınıza girebilir bu kişi. Ama burada dikkat edin derim ben. Çünkü bireysel bir açılım olmadığı için net olarak kesinlikle düzelecek vesaire bunu diyemiyorum. Şu an sorumuz bu değil zaten. Bir pişmanlık olayının olduğunu ama çok derinden köklü olmadığını, bir şekilde size tekrar adım atabileceğini görüyorum arkadaşlar. Üçüncü desteği seçenler, umarım açılım size fayda sağlar. Umarım açılımdan memnun kalmışsınızdır. Yolunuza ışık tutmuştur. Yorumlarda buluşalım lütfen. Beğenip abone olup alma verme dengesini sağlayabilir ya da böylelikle bana destek olmuş olabilirsiniz. Eğer ki bu desteğiyle uyumlanmadıysanız diğer desteleri dinleyin. Videoyla tamamen uyumlanmadıysanız diğer videolarımı dinleyebilirsiniz. Çünkü bu genel bir açılım. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.